İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.
Evet, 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 evet.
Evet, evet. Memnun olduğumuz için mi?
Gerekçe karıştırma tabii.
Yok soruyoruz canım.
Gerekçe yok. Herkes insan olarak evet diyeceğiz.
Tamam, bir şey demedik. Biz karıştırmıyoruz.
Memnun olduğumuz için, memnun olduğumuz için.
Bak o bir gerekçe.
Evet. Her halinden memnun olduğumuz için.
İnsan olarak
Abla merhaba.
Herkes kalbinden ne geçiyorsa onu verecek.
Doğru ki. Abla sen ne düşünüyorsun?
Hayır. Hayır, gerekçe yok.
Gerekçe var mı? Ne?
Kalbimden o geçiyor, hayır.
Tamam cevap.
Kafam uymuyor, o kadar.
ya bir şey demedim.
Tabii cevap.
Yok ama diyorsun ki herkes diyorsun, herkes diye bir şey yok. Herkes kalbine isterse onu verir.
İnsan olarak dedim ben.
O ona bakıp o ona bakıp yok.
İnsan olarak dedim.
Sen onu seversin, ben sevmem. Herkesin düşüncesi ayrı.
Ya yorum yok, yorum.
Ya alo diyorum doktorun ayağında.
Yorum yok.
Doğru.
Onun için memnun olduğum için.
Evet, düşünmeden evet.
Bir gerekçe var mı?
Tabii var.
Ne?
Ben 65 yaşındayım. Dünü de biliyorum, bugünü de biliyorum.
Gerekçe o.
Dün de hiçbir şey yoktu. Neler var neler.
Evet. Oh. Ben evete kurban olayım.
Neden? Gerekçe ne? Ne için evet?
Gerçi öyledir.
Evet.
Ben Allah'ın evine gitmişim, gelmişim, ben evet diyorum.